Sen benim en tatlı serçemsin. Uçur beni aşkınla boncuğum. Miau.
Eminim bunu diğer kuşlara da miyavlıyorsundur Badem.
Kaçma gel kız, kanadını sevdiğim. Ben yeşili senin gözlerinde sevdim boncuk. Miau.
Kanadım olmasın o. Bırak peşimi.
Dur bakayım. Ben ne anlatıyordum? Evet, bir aşk konusu.
Anlamadım.
Vallahi ben de pek anlamadım ama seni görünce kalbim miau miau atıyor. Boncuğum.
Aman Badem.
Sence bu bir aşk mıdır boncuk?
Bilemem.
Evet, bu bir aşk. Dayanamayacağım. Senin için yazdığım bir şiirimi okuyacağım. Miau. Aşk kalbimi yakan bir serçe gibidir. En sevdiğim tatlı kazan dibidir. Boncuk sev beni sokma müşküle. Gel beraber kaşık atalım bir tabak keşküle. Miau. Neredesin boncuk? Yine hangi deliğe girdin boncuk? Ömrümü yedin. Patimi bir çürüttün boncuk. Ananın miyavını. O neydi lan? Hoş.
Ay, anam. Kuş yüreğim yerinden çıkacaktı. O neydi kız? Şurada biraz soluklanayım. Geldi yine patisini sevdiğim.
Yoksa bu bir teklif mi? Miau. Miau miau.
Badem.
Hele şunun uçuşuna, hele şunun süzülüşüne. Vay kurban olayım sana boncuk. Miyav, miyav. Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin, patime konacaksın.